Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yapımı kolay bir tiramisu pasta hazırlayalım. Malzemelerimiz bunlar. Daha sonra açıklama kısmında malzemelerimizi yazacağım. Ben bu pastada hazır kek tabanı kullandım. Siz pandispanya keki yapabilirsiniz. Hazır pandispanya ile de gayet güzel ve hızlı bir şekilde tiramisu pasta yapabiliyoruz. Öncelikle 2,5 bardak su bardağı sütü tenceremize alıyoruz. Daha sonra 3 kaşık toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından 3 kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Daha sonra 1 adet yumurta döküyoruz. Aynı şekilde unumuz topaklanmasın diye sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurtamızı da ekledik. Gayet güzel. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bunu kısık ateşte pişmeye alacağız. Pişene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi benim muhallebim pişti. Kıvamı gayet güzel oldu. İlk sıcağı çıktıktan sonra bir paket vanilya ekliyoruz. Bunu da güzelce karıştırıyoruz. Aynen, bakın kıvamı gayet güzel. Bunun içine 200 gram labne peyniri katacağız. Tamamen soğuduktan sonra. Daha güzel bir kıvam haline alacak ve lezzeti şahane olacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Ben muhallebimi soğuttum. Mikser yardımı ile çırpıyorum. 200 gram labne peyniri ekleyeceğim. Evet. Herhangi bir markanın labne peynirini kullanabilirsiniz. Tabii denediğiniz, tadını beğendiğiniz hangisi varsa önceliğiniz bildiğiniz ürün olsun. İyice de kaşıktan sıyıralım. Tamamdır. Tekrar devam edelim çırpmaya. Güzelce çırpalım. İyice her yerine aynı lezzet karışsın. Bir su bardağı sıcak suya, üçü bir arada Nescafeler var bilirsiniz. Onu açıyorum. Kekimizi ıslatmak için kullanacağım. Gördüğünüz gibi şunu şöyle tam ortalayalım. Nescafe ile kekimizi ıslatıyoruz. Kekim sade. Tercih edenler kakaolu kek de kullanabilir ya da pandispanya yapmak isterseniz kakaolu olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde ıslatıyoruz her yerine tam dengine gelecek şekilde. Muhallebimizi ekliyoruz güzelce. Evet, ben kaşık kullanıyorum. Genelde benim için daha kolay oluyor kullanımı.
Siz de neyle rahat ediyorsanız aynı şey yapabilirsiniz. Evet, diğer tabanını da üstüne yerleştiriyoruz. Biraz bastırıyoruz ki ortası havada kalmasın, düz olsun. Bunu da ıslatıyoruz Nescafe ile. Evet, güzelce. Eşit olması çok önemli ki bir tarafı daha ıslak, bir tarafı daha kuru kalmasın kekimizin. Muhallebimizi de gayet güzel döküyoruz. Evet. Çok kolay bir pasta. Ben 3 saat kadar falan dinlendirdim. Bir gün sonrasına daha güzel oluyor evet ama 3-4 saat sonrası için bile gayet güzeldi lezzeti. Biz 3-4 saat sonra denemiş olduk. Muhallebisinin lezzeti çok güzel oluyor. Tam kararında, tam kıvamında oluyor ve tam yetiyor ölçülerde gördüğünüz gibi. Güzelce düzleyelim her yerini. İyice de tamamen. Evet. Her yeri düz olsun, güzel olsun. Daha sonra buna kakao dökeceğiz. Ben çay bardağı süzgeçleri olur küçük. Onu kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Evet. Bu şekilde her yeri gayet istediğimiz gibi oldu. Kekler kapandı. Her tarafına kremamız gayet güzel sürüldü. Kakaomuzu döküyoruz. Üst kısmını tamamen kapatacak. Beyazlık kalmayacak. Kakao çok sevmeyenler daha az da kullanabilirler. Ama hiç kakaoda gene bildiğiniz bir markayı kullanın. Markadan markaya kakaonun tadı değişik olabiliyor. Evet, güzelce dökelim her yerine. Bu süzgeç benim için çok ideal oluyor. Hem ufak hem istediğim gibi istediğim kadar dökebiliyorum. Ne az ne çok. Bunda daha rahat ayarlayabiliyorum ölçüsünü. Evet, güzelce her yerini kapattık. Gayet böyle kahverengi, krem, güzel bir renk aldı. Üzerine ben bazen şekiller var, kalıplar var. O şekilde süsleyebiliyorum. Şu an bunda çilek ve rulo kat kullanacağım süslemesinde. Bakın gayet güzel kakaosunu sürdük ve sonuç bu. Bence harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.